Değerli yatırımcılar, değerli jüri üyeleri, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Birazdan size yeni nesil bir motosiklet kıyafetini tanıtacağım. Ama bu daha önce görmüş olduğunuz motosiklet kıyafetlerine hiç benzemiyor. Dünyanın en şık, dünyanın en hafif, dünyanın en konforlu ve dünyanın en ucuz motosiklet kıyafetini ürettik. Eşi benzeri yok ürettiğimiz bu ürünün. Bu biraz size iddialı gelebilir ama birazdan detayları anlattığım zaman ne kadar haklı olduğumuza siz de kendi gözlerinize inanacaksınız. 15 yıllık bir motosiklet kullanıcısıyım ve motosikletin bize vermiş olduğu özgürlük hissini çok seviyoruz. Ama bütün motosiklet kullanıcıları hep aynı problemden şikayetçiyiz. Motosiklet kıyafetleri çok pahalı, çok ağır, konforsuz ve istenilen düzeyde yeterlilik sertifikasına sahip değil. Ayrıca kadın sürücüler bu anlamda hiç düşünülmemiş durumda. Onlar için bir tekstil sektörü, tekstil şeyi düşünülmemiş. GUARTEC tam da bu anlamda burada devreye giriyor. Biz GUARTEC olarak bir iç giyim markasıyla gerekli güvenliği sağlıyoruz ve gardırobunuzdaki bütün kıyafetlerle motosiklete binebilmenizi sağlıyoruz. Ürünümüz bu anlamda unisex tasarımıyla kadın erkek fark etmeksizin giyilebiliyor. 1360 gramlık ağırlığıyla dünyanın en hafif motosiklet kıyafeti olma özelliğinde, dünyanın en yüksek güvenlik sertifikası 3A güvenlik sertifikasına sahip. Aynı zamanda ürünümüzün patentle koruma altına almış bu durumdayız. Peki biz bunu nasıl sağlıyoruz? GUARTEC, uçak ve otomobil sektöründe kullanılan pararamid ipliklerle en yeni nesil sporcu kıyafetlerinde kullanılan dikişsiz örme teknolojilerini bir araya getirerek özel reçetemizle bu ürünü oluşturuyor ve biz buna mühendisliği moda ile birleştiriyoruz diyoruz. Ürünümüzün özelliği, ürünümüz kesilmelere ve yanmalara karşı yüksek direnç göstermekte. Sürtünme direnci normal katsayının 4 katı fazlasını testlerde geçmiş durumda. Dirseklerde, dizlerde ve omuz bölgelerinde yumuşak koruyucu, darbe emici, koruyucu malzemelere sahip. Fermuarlı ve fermuarsız olarak iki şekilde numunemiz mevcut. Burada ürünlerimizi görebiliyorsunuz. Hedef kitlemiz ilk olarak biz bunu günlük motosiklet kullanıcıları için ürettik. Fakat motokurye, polis teşkilatı, trafik teşkilatı, itfaiyeciler, AFAD ekipleri, özellikle metal sektöründe çalışan ve kesilmeye dayanıklı kıyafete ihtiyacı olan endüstriyel firmalarda ürünümüzü çok beğendiler ve bunlarla alakalı sipariş bize vermiş durumdalar. Rekabete bakacak olursak aslında şurada çok daha net gösteririz. Bizim rakiplerimiz yaklaşık 150 tane ve tamamı dışa giyilen kıyafetler üretiyor. Dünyada içe giyilen kıyafeti sadece biz üretiyoruz. Yani motosiklete günlük takım elbisenizle ya da gardırobunuzdaki herhangi bir kıyafetle binebilme özgürlüğünü biz getiriyoruz. Rakiplerimizin tamamı dışa giyilen ve dışarıdan görülebilen kıyafetler üretiyor.
Bizim bu anlamda pazarımız hazır. Son 10 yılda hem Türkiye'de hem de hedef pazarımızda motosiklet satışları ciddi anlamda büyüme gösterdi ve ilerleyen yıllarda da büyüme göstereceğini açıkça görmekteyiz. Özellikle sadece motokurye piyasası bile %39 bir büyüme gerçekleşti. Hedef pazarımıza da baktığımız zaman hedef pazarımızda önümüzdeki 5 yıl içinde yaklaşık 165 milyon adet motosiklet kıyafeti satılacak. Ve biz bunun sadece 635 bin adedine talibiz şu anda. Yani binde dördüne talibiz. Biz hedefimize ulaştığımız takdirde önümüzdeki 5 yıl içinde net 45 milyon euro kar elde etmeyi hedefliyoruz. Gelir modelimiz öncelikle B2B, B2C ve Yamaha gibi, Honda gibi herhangi bir tekstil firması olmadan kıyafet üreten firmalara kendi markamızla ürünlerimizi satmak yönünde olacak. Özellikle önümüzdeki dönemde motokuryeler için motosiklet kıyafeti kişisel koruyucu donanım kıyafet haline geleceği için bu bizim için çok büyük bir fırsat olarak gözükmekte. Şu ana kadar ürünlerimizin hepsini fasonda ürettirdik ama bunun çok ciddi handikaplarını yaşadık. Yatırımlarımızı aldıktan sonra öncelikle kendi üretim tesislerimizi kurmak, burada da motosiklet kıyafeti haricinde kesilmez yanmaz kıyafetleri talep eden diğer sektörlere de ürge çalışmaları yaparak ürünümüzü geliştirmek istiyoruz. Biz ilk kez 2024 yılında İstanbul Uluslararası Motosiklet Fuarı'nda ürünümüzü tanıttık. Buradan inanılmaz güzel tepkiler geldi. Yatırım ihtiyacımız şu anda 1,5 milyon euro civarında. Bunun yaklaşık %65'i üretim altyapısında, %20'si insan kaynağı ve lojistik, %15'i de pazarlama ve marka lansmanında yapmayı planlıyoruz. Ekibimiz kurucu ortağı olarak ben varım ve kendi alanında çok ciddi anlamda Türkiye'nin önde gelen duayenleri bizim ekibimize destek vermekte. Aynı zamanda şu anda stratejik satış ortaklarımızla görüşmelerimiz var. Önümüzdeki hafta İtalya'da düzenlenecek dünyanın en büyük EICMA motosiklet fuarında da bizi dünya devleri yatırımcılarla bir araya getirmeyi planlıyorlar. Bizim kıyafetimizi giymeyen bir arkadaşın başına gelen durumu bu videodan çok net bir şekilde görebileceksiniz. Bütün motosiklet kullanıcıları bu videodaki gibi günlük kıyafetleriyle motosiklete binmeyi çok istiyorlar. Ama günlük kıyafetinizle motosiklete binerseniz başınıza ne geleceğini bu videoda görebilirsiniz.
At this very moment, the rider is protected. But it only takes 0.03 seconds for the sneaker to burst. 0.6 seconds for the jeans to disintegrate. The hoodie gone in 0.03 seconds. Then, like a human crayon, his flesh is shredded by the coarse bitumen.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Özdemir Bey sahnedeydi GUARTEC adına.